Evet arkadaşlar, dikte çalışmasında ikinci videomuzu hazırlayacağız. Birinci videoda görüldüğü gibi birinci ve ikinci grup sesler, yani anetil ve okurum harflerinden oluşan seslerin bakmadan yazma çalışması yaptık. Kelimeleri biz söylüyoruz, öğrencimiz yazıyor. Hatta kelimeyi söylediğimizde hepsini birden yazmasını beklemiyoruz. Yazamıyorsa harf harf yardımcı oluyoruz. Örnekten başlayalım. İkinci örneğimiz nan. Evet, nan. Nan derken hepsini birden yazamazsa ağzımıza bakmasını ve sesin çıkışını görmesini sağlayacağız. Hmm. Hmm. Nan. Evet. Hmm. Evet. N sesi görüldü mü? Hmm. Na. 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 Nan. Nan. Evet. İkinci sesimiz nal. Nal. Zaten N harfiyle başladığı için daha rahat yazacak ikinci. Na, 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 nal, nal. Diğer sesimiz nak, nak, na, na, nak, nak. Bir sonraki sesimiz gene N harfiyle başlıyor. Nar. Evet. Nar. Na. Şu an na'yı rahat rahat yazabiliyoruz. Sondaki sesi biraz daha böyle vurgulayarak çıkaralım. Nar. Nar. Evet. Nardan sonra nam. Nam. Na. Nam. Nam. Evet, bir sonraki sesimiz nen. Ne. Şimdi artık A bitti. E harfinden başlıyoruz. Ne, N, E, E, N, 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 nen. Evet, nen. Evet, bir sonraki kelimemiz <clears throat> net. Net. N, ne, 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 net. Net. Netten sonra nel, nel, ne, ne, nel, nel. Daha sonra nek, ne, ne. Önce kendisini yazmasını mutlaka bekliyoruz. Bunu önce yazmış o. Ne, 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 ne yazabilirsek Eğer yazamıyorsa böyle yardımcı olabiliyoruz. Neck. Neck. Evet, bir sonraki ner. Ne, ne, ner. Ner. Bir sonraki ne, nem. Nem. Ne, ne, nem. Nem. Daha sonra i harflere başlıyoruz. Ni. Ni. I, ni, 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 nin, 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 nit, ni, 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 nit, nit, nit. Daha sonra nil, ni, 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 nil, nil, nil. Evet, bu çok önemli bir çalışma. Lütfen dikkat ve sabır istiyor. Önce tabii kendi yazıyor. Buna çok dikkat edin. Siz söylüyorsunuz. Hmm diyorsunuz. Ni, nik yazacağız. Nik, ni, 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 nik, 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 nik. Nir, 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 ni, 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 nir, nir, nim, nim, benim diyoruz, benim, nim, nim, ni, ni, nim, nim. Daha sonra oğlu harflere geldik. Non, non, no, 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 non, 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 non. Daha sonra nol, nol, no, no, nol, nol. Daha sonra nok, no, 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 nok, nok, nok. Harfi tek de belirtebiliyorsunuz sondaki harfi. Nor, no, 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 nor. Evet. Nom, nom, no, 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 nom, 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 nom. Şimdi U harflerine gelelim. Nul, nul, nu, nu, u, nu, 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 nul, nul.
Evet, daha sonra nuk, nuk, nu, nuk, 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 nuk. Daha sonra nun, nu, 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 nun, nun, nun. Nundan sonra nur, nur, nu, nu, nur, nur, nur. Daha sonra num, num, nu, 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 num, num, num. Evet, şimdi I harflerine geldik. N, nın, nın, n, n, nın, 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 pardon, nın, nın. Daha sonra nıt, nıt, n, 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 nıt, t, nıt. Evet. Nıl, n, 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 nıl, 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 nıl. Evet. Nık, n, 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 nık, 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 n, nır, nır, n, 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 nır, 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 nım, nım, n, n, nım, nım, nım. Evet, bu video da burada bitiyor. Daha sonrakini de hazırlayacağız. 3 videomuz olacak. 2 grup sesten. Teşekkürler.